Genç yaşta işe başladıktan sonra sigortacılık mesleğine nasıl adapte oldunuz?
Sigortacılık mesleğine başladığımda elle tutulmayan, gözle görülmeyen ürünlerini insanlara anlatma ve ikna etme noktasında çok zorlandım. Uzun süre iş yapamadım. Girdiğim tüm görüşmelerden olumsuz cevap alıyordum. Artık pes etmiş, işten ayrılma noktasına gelmiştim. Tam da o sırada e, sigortacılık alanında deneyimli bir üstadla tanıştım. Kendisine durumumu anlattım, işten ayrılmak istediğimi de söyledim. O da bana bu işin doğasında çok hayır cevabı almak var. O hayırlardan yılmayıp evetin peşinde koşacaksın. O eveti aldığında çok mutlu olacaksın ve başarıya ulaşacaksın dedi. Ertesi gün oldu. Yine onlarca sunum yaptım. Yine hayır cevapları aldım. Tam mesai saatinin bitmesine çok az bir süre kalmıştı. on altı elli civarıydı. Bir doktorun kapısını çaldım. Kendisine herkese hayat sigortası ürünümüzü anlattım ve beni dinledi ve ürünü satın almayı kabul etti. O an çok heyecanlanmıştım. Üstadın dediği gibi o eveti almıştım. O evet de aynı zamanda benim gerçek anlamda iş hayatımın başlangıcıydı.